Sırada bu gelmiş geçmiş en akıllı yatakla tanışalım. Telefondan istediğiniz açıları ayarlayarak kendinize en rahat pozisyonu bulabilirsiniz. Film izlerken bir yandan masaj keyfi çıkarabilirsiniz. Ayrıca isterseniz uyku moduna alarak beşiği taklit eden hafif sallanmasıyla bebek gibi uykuya dalabilirsiniz. Yatağın içindeki ağırlık algılama sistemi ve üç yüzden fazla hava yayları sayesinde yattığınız pozisyona göre masaj keyfi çıkarırken nasıl uyuyakaldığınızın farkında bile olmayacaksınız. Kışın telefondan yatak sıcaklığını ayarlayarak yirmi sekiz ile otuz dereceye kadar yüzey sıcaklığa ulaşabilir. Ek olarak siz uykudayken horlamayı algılayabiliyor ve otomatik yatış açısını düzelterek daha rahat nefes almanızı sağlar. Son olarak sabah yataktan uyanamayanlar için tasarlanan fiziki alarm özelliğiyle direkt yatağın üst kısmının kalkmasıyla yataktan zorunlu inmiş olursunuz. Bu özellik bence çoğu kişiler için can kurtarıcı olacağını düşünüyorum. Beğendiyseniz yorumlarınızı bırakabilirsiniz.